Bu tarz belgeseller güzel oluyor.
Doğru.
Abi izler misin? Ahmet ne o? Valorant en iyi anlar.
Şu linkleri bağışlansana.
<laughs>
Ne yapacaksın kanka, çevireceğim.
Yok da böyle ben.
Jet Q'su var.
Normalde makarası olur ya onun.
Nasıl ya Cypher? Ha siktir harbiden ama. Cypher ne atlamış?
Oha!
Ya botu koparıyor beni. Şu botunun kaytan bıyığına bitiyorum ya. O çocuk da oynuyor işte bak. Tık tık tık.
Makarası da bu abi. Hı?
Şuzo Batu böyle kanka ekrana bakıyor. Ben mid'e attım T P hatırlıyor musun?
<laughs> Sövmüştü kanka.
Adam ekrana böyle ciddi ciddi bakıyor. O T P'yi görünce durdu la çocuğun beyni la.
Evet, şok oldu kanka ama.
Ama makarası değilmiş
Ama o da, o da iyiydi ama kanka ama. Attığım tip bence mantıklıydı bence.
Evet. Şimdi orada bizim ne konuştuğumuzu bilmiyor çünkü senden.
Aynen öyle.
Eski video mu bu? Bunun yenisi yok mu abi?
Biz bir şey konuşmamıştık kanka orada.
Evet abi, on sekiz Mart'ın niye videosunu izliyoruz ki biz?
<laughs> Sen bana dedin ki T P atıyorum kanka dedi. Ben bunu tamam kanka dedim ben sana en son.
Onu bir izleyelim ya Sami.
Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
<laughs> Evet, onu bir izleyelim.
Sam to Rus. Hani ya? Rus Sami'ye sövüyor.
Böyle aratıyordu.
Hani ya?
Çıkıyor ya lan. Ha, çıkmıyor lan.
Sami o kadar ünlü değilsin ya.
Ah be abi.
Allah Allah.
Ah lan.
Abi abi.
Ferit üzüldüm lan amına koyayım adamı niye öyle dedin lan amına koyayım.
<laughs> Sami atsana şu videoyu.
Nereden bulayım abi?
Sen saklamışsındır
Yok ki bende.
Atsana oğlum.
şimdi.
Nereden saklayacağım
Dı
<laughs>
abi? <laughs> Allah aşkına.
dı dı.
Hadi hadi.
Aynen, her küfür edeni bana saklıyorum amına koyayım.
Kanka. Rus'un bekle dur bulacağım. Rus'un klipleri silinmediyse oradan buluruz. Silinmemiş sanırım. Aynen al buldum.
Oğlum bunun günceli yok mu?
Bu mu?
Bu mu günceli?
Attım, klip var ama.
At bakayım.
Al.
Stun yemiş bildiğin.
Ha, Raze Love, Omen Love. Ne yapayım ki amına koyduğumun çocuğun o- T P attığı yere bir bakar mısın? Last low H P, last low H P. Nice.
Orayı bir T P mi atılır oğlum ya? Koyayım amına koyayım.
Amına kodumun çocuğunun attığı yere bak. Harbiden attığı yere bak Sami ya.
Ya ben hatırlıyorum ya orada. Sam dedi ki ben T P atıyorum kanka dedi, attı amına koyayım.
<laughs> K kırk beş kırk yedinci ayı kutlu olsun. Centrum on bir aydır eyvallah.
Of.
Abi şu klibe baksana.
Evet.
Abi sen Koltuk mu
Ne yapıyor bu?
Ne?
Abi bir de bu kadar yüksek sensle minimal sensini ayarlaması gerçekten beni benden alıyor bu çocuğun ya.
Abi o değil ama.
Abi, o oynamıyor.
O başka bir abi. Alo.
Neyi başka biri?
Başkasını izliyor Ferit.
Ha başkası. Oha ulan ben de diyorum Mujap. E kim bu Phoenix? Tanıdık mı?
Bunu alak değil mi Ferit?
Bunu alak mı lan
Bunu alak amına koyayım ya. Kimmiş oğlum bu? Puho ya.
Niye oturma odasında abi?
Harbiden niye oturma odasında lan kamera?
O e, Hüso'dan alıştılar kanka. Hüso da öyle takıyordu ya bootcamp'te.
Çok uzakta harbiden. Valorant Extra. Okey. Bu galiba.
Nasıl ya, yok mu ya?
Arkadaşlar selam.
Çabuk söyle nasıl ya çıkarsın.
beş kişiye bin iki yüz elli V P.
Çabuk dur, depodakiler aslında.
<laughs> What the fuck? Eee bu ne abi?
Yüz diyorum sana.
Oy. Amına koyayım, bu bizim çocuk değil mi? <laughs>
Bu bizim çocuk, bu bizim çocuk.
Bu sefer bizim.
Nice bro.
Aha bu da bizden lan.
Aynen aynen, bu da bizim eleman.
Ay ay ay.
Bak bak sonuncuyu da Deagle'la vuruyor. Onunu satayım, nesin lan sen?
Balkan'ın en iyi
Bu da bizim çocuk. Ama Sky kimmiş lan alakla?
Bu da çeviriyor ha. İyi çeviririz lan bunda da Ferit.
Aga be.
Semih ne yapıyor bu sırada?
Harbi Semih ne yapıyor?
Adam şovladı amına koyayım.
Bu ne oğlum?
Aa, oha, B'de bir tane.
Tamam bakıyorum long. Long Q B var.
Tabii mi?
Sage'in sesi çok tanıdık.
Oğlum adam geldi lan kanks.
Bir düşman kaldı.
Ay. Ay ay ay.
Oynama.
Oyna koyayım, dur, jet var bizde. Nice.
Dash niyeydi?
Daha site'deyiz biz ha.
Geliyoruz.
Lambaya hiç bakmadım ama site'ı aldık.
Biri gitti.
Oy.
Üç.
Lamba.
Bir düşman kaldı. Dört.
Helal. At iyisin oğlum.
Arka olabilir.
Burada burada burada. Bıçakla koştum üstüne.
Oy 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 oy.
Sage burada shoulder attı.
Smoke geldi.
Aha hamam yok, ben açılıyorum buradan.
Bir tane daha var yukarıda.
Var mı?
Ne abi, full Spike'ı izliyoruz amına koyayım.
O kabir.
Spike yedik galiba.
<laughs> Harbiden.
Tamammış galiba senin ya kardeşim.
İkisi de orada ya. Diğeri de B'de önü.
Helal bro. Tamam, en iyisi sensin.
Eyvallah.
İşte bu ya, biraz da oyuncu izleyelim ya. Ha?
Bu kimmiş ya? Bu yakışıklı kim ya?
Alakla bunu.
<laughs> Bunu da Allah.
bbl.
Baba vuruşu izle o zaman.
Ne görecekler?
Double door, double door,
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Gözlerini kapatalım.
Gel. Ölmüş.
Bekle. Gel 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 yanıma gel yanıma. Gel şuradan bir öpücük alayım. Bir de diğer taraftan bir öpücük.
Ah.
Tamam.
Two more mid.
What? I can raise, I can raise.
Two more middle, two more middle.
Harbi lan.
Eleman vuruyor ya.
Bu çocuk fena lan kanka.
One more close, flashing.
Bak Allah açtı.
Yatın lan.
Nasıl? Benden önerisi.
Eğlence bitti. Gözcü yerleştiriliyor. Üç.
Güzelmiş lan sesi.
Bir düşman kaldı. Dört.
Ben bu hiç adam vuramadığım için bilmiyorum onu. Teko ya.
Ne oldu?
Geç kanka geç.
Eray. Şov mu geliyor yoksa Eray Şov?
Bu da bizim eleman.
Eray Şov mu geliyor yoksa?
Kırsana şey Tarıtı kır, ultiye gireyim. Tarıtı kır.
Onunu satayım.
Omen minus hundred.
Gittim bu hayatta ya. Kamerası diyeceğim ya.
Bayağı kızmış lan. Bak bak. Triplere falan giriyor.
Bıçaklarım kanka. Main left.
Uf, nasıl ısırdı var ya. Yazık lan çocuğa.
Yat aşağı!
Yanmış. Yapma şunu.
What? What?
Can you do a marshal or something?
English please.
Senin ananı bu çocuğu. Oğlum. The, the, I just say drop Marshall. Koyduğumun oğlu. What is this English? Ha? How you don't understand me? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz kanka? Biz ne konuşuyoruz?
Yeah.
Bonjour yaptı.
Long da geliyor.
Koptum amına koyayım. Beklemiyordum bir de bir anda edit koymuş ya.
Ya biz sıfır editle geldik la buraya.
Harbiden.
Oha.
Ateş
Oğlum Sov neymiş lan alak lan.
Abi plat bunlar abi.
Plat abi bunlar. Bunlar benim klasmanı boş ver.
Bak Çınar kesin şollamıştır burayı. İnanılmaz.
Nasıl hocama chat, nasıl hocama? Nasıl hocama? You like it? Peki, do you love me? Are you riding? If you anywhere me?
Delirdi çocuk.
Dead dead dead.
<laughs> Ne diyor lan Çınar?
You love me, any love me.
Bu şekilde. Artın olması lazım. Anladın mı?
Ay.
Bu çocuğu alak yetiştirek.
Bunu alak bunu net alak. Genç bir çocuk biliyor musun?
Baksana oğlum. Çocuk açıyor insanları.
Oo kimi kaldıracağını biliyorsun.
Sakinim, sakinim ama ananızı avradınızı.
Aa bu da bizim eleman.
Oy. Fred'in de bu makarası var ha. Jet'te. Bak bak bak. Her yerde amına koyayım. Cross her yerde, her yerde. Bak bir orada bir burada bak.
Jet'i çok hızlı oynuyor lan. Çok iyi.
Rusça yapmış ya bir de oyunu.
Kimseyi vuramayacak.
Deli.
Normal yok ya.
Bir Lego mentalitesi.
Oha.
Vurursa koparım. Aldı roundu.
Geri vurulmaz mı oğlum? Görün bir.
Son otuz saniye.
Yerinde. Görüş sağlıyorum.
Bir yakın ha.
Bir düşman.
Oy. Tık.
Şakasız aldı bak. Piklemezse aldı. Pikleyecek, ölecek.
Hüseyin seri göt oluyor.
Oy oy bro.
Oğlum kafasında değildi lan.
Lego mentality.
Cross'u çok büyük abi de Lego'nun.
Evet.
Baksana.
Kafada değildi lan.
Yok lan kafadaymış lan Sami. Direkt kafadaymış amına koyayım.
Net kafadaymış hem de var ya.
Viper kambur mu lan?
<laughs> O boşluğu kafaya getirmiş de direkt.
Nice.
Viper, Viper'da omurga sıkıntıları var ha.
Lego mentality.
Sova.
Derdo.
Hüseyin seri göt oluyor.
Dur ya.
Bir şey söyleyeceğim ama söylemezsen söylesem söylemesem mi ikilem arasında kaldım.
Bak şimdi.
Tamam abi bir karar ver o zaman. One bullet ha?
Ay. Bebe.
Son on saniye.
Oy.
Spike yerleştirildi.
Zınk.
<gasps> Teko F P S kim la?
Araştırayım ben bu çocuğu.
Alakla bul.
Sen sen yazıyor ama abi. Sentinels mı?
Alırız ya Sentinels'tan.
Ben buraya.
Ladies gentlemen'lar.
Ladies gentlemen'lar.
İzlemedim Görkem, izleriz sonra. Oo, sert.
Oy.